Selamlar millet, ben CyberRulz, nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle bir başka CSGO Overwatch videosunda beraberiz. Öncelikle CSGO Overwatch videolarına ve bana olan ilginizden dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Daha fazla Overwatch gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Acaba suspect'imiz hile mi değil mi yoksa çözemeyecek miyim? 3 ihtimal var zaten. Ya hile, ya hile değil ya da çözemeyeceğim. Bir önceki Overwatch'te gerçekten hani ben de adamın hile olduğunu düşünüyordum arkadaşlar ama hani birkaç şey var. Bir kere targetlenme. Kendi adamına hangi aim hack targetlenir ki? Yani kendi adamına kimin aim'i kayar arkadaşlar? Öyle bir şey olmaz. Ben öyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Bu map'i bilmiyorum. Hadi hayırlısı. Şimdi bind x artı radio. Radio 2. Bunu yap demişsiniz, yaptım. Bind x, bakın radio. Aa oldu lan, tamam ha. Şimdi güzel. Kendi adamlarını görüyor. Şöyle göstereyim. Bind x radio yaptım. Şu anda güzel. Karşı taraftaki adamları da görebiliyoruz. Duvardan izliyor mu? Yok. Normal aim'ini tutmuş bekliyor. Şurada bir adam var, sesini duydu. Çok noob. Kafasına bile sıkamadı. Aim'i mi kaydı? Allah Allah. Yok. Orada şimdi bir şey olmadı. Demin de orada olduğunu biliyordu ama biraz sanki aim kaydı gibi oldu. Ses duydu. Çok easy vuruşlar yaptı şimdiye kadar. Sıkıntı yok. Hile değil. 4'e 3 kazanıyor CT. Şimdi Ace mi atacak acaba? Öldü. Arkasında adam var. Yukarıda. Oo. Nereden biliyordun acı sen? Tam üzerine tuttu daha çıkmadan. İlginç. Diğeri de oradan geliyor. Evet. Aim'ini biraz sağa kaydırdı. O gelir gelmez. Gördünüz değil mi? Hani normal aim açarsın. Ben kendimden düşüneyim. Hani aim açarsın beklersin. Hadi gideceksen de çıkar bakarsın. Tam adam gelir gelmez aim'ini hemen biraz sağa kaydırmak sıkıntı. Şimdi adam arkasında. Ben map'i bilmiyorum. Kendini kör etti zaten adam. Abi döndü ona baktı değil mi demin? Orada ben adamı izliyordum ya, şaşırdım. Resmen döndü ona baktı demin. Bak döndü şu an ona baktı bak. Valek arkadaşlar bakın döndü baktı, nerede olduğuna bakıyor. Sizce dönüp duvar ne kadar güzelmiş demek için mi bakıyordu arkadaşlar? İzleyin. Sadece izleyin. Valek.
Güzel çaktırmamaya çalışıyor. Ama o çaktırmamaya çalışırken ölürdü ki. Ace attı bu arada. De orada abi adam dönüp duvarım, aa duvar çok güzelmiş demek için bakmaz herhalde. Tam da önce sol tarafa baktı adam soldayken, sonra sağ tarafa baktı adam sağdayken. Ben Volek olduğunu düşünüyorum. Siz de yorumlarınızı mutlaka hani şey yap, söyleyin. İnsanları boş boşuna ban attırmayalım. Ben Volek olduğunu düşünüyorum. Zaten kararı erteleye basıyorum. Sizin yorumlarınızı okuduktan, inceledikten sonra bu kararı veriyorum. Evet. Tam adamların yerine ve kendi... Abi çok güzel vurdu. Easy. Easy. <sighs> Aim kaymış gibi oldu yine şu adama ama Allah Allah. Hayır, aim hack olsa çok noob ya, bak. Ya sıktıktan sonra aim'i kaydırıyor aslında. Hani yapılamayacak bir şey değil. Bir önceki adam gibi düşünün. Bir önceki değil, öbür oyun adam gibi. İkinci videodaki adam gibi düşünün arkadaşlar. Bak. Oraya sıktı diye gelip oraya baktı. Volek olduğunu belli etmemeye çalışıyor ama ben Volek olduğunu düşünüyorum. Vol dedim ya. Volek olduğunu düşünüyorum. Çünkü demin abi bir insan niye tam adamın olduğu yere doğru çıkar duvarı şey yapar ki, bakın. İzleyin şimdi. Evet, Volek. Nereden biliyorsun da sen dürbün açıyorsun? Kaça kaç gidiyor suspectimiz? 21'e 5. Tamamen bu arkadaş taşıyor.
Incendiary. Flashbang. Deploying flashbang.
Güzel flash. Map çok karmaşıkmış be. Kimse burada değil. Bu arkadaş hala burada. Kimse yok. Bu arkadaş hala burada. Şimdi. Her zaman gibi kapıya bakıyor ama kapıda hani kapı kapalı gelebilir diye bakıyor. Aşağı bakıyor. Normal bir AWP oyuncusu gibi oynuyor şu anda. Ama Volek hani saklamaya da çalışıyor olabilir ki ben öyle olduğunu düşünüyorum. Ben bu arkadaşın hile olduğunu düşünüyorum. Öldürdü. Hiç kill alamadı bu el. Evet, karşı taraf da çekti şimdi silah.
Incendiary out.
Flashbang. Throwing a flashbang.
T'ler yine şeydeler, o deminki yerdeler. Orası ne bilmiyorum. Bu map'i ilk defa gördüm. İlginç. Ya biliyordum bu map'i. Ya biliyordum dediğim hani böyle bir map olduğunu biliyordum ama hiç oynamadım. Turnuvada görmüştüm izlerken. Nereye ne deniyor en ufak fikrim yok. Arkaladı. Hiç bakın sağına soluna bakmıyor. Fark ettiniz mi? Direkt adamların olduğu yere gidiyor. Bak direkt adamın olduğu yere de aim açıyor. Fark ettiniz değil mi? Tam adamın üstüne, ne sağına ne soluna. Tam adamın üstüne aim açıyor. Daha çıkmadan vuruyor.
Throwing fire. Throwing flashbang.
Ne güzel flash.
Fire in the hole.
Orada adam vardı, görmedi ama.
Grenade. Throwing fire.
İlginç ya, ben ne bileyim. Ben wallhack olduğunu düşünüyorum arkadaşın. Bu arada hastayım, kusura bakmayın. Bakın tam adamın üzerine, görüyorsunuz değil mi? Tam adamın üzerine aim açıyor. Evet, burayı savunmaya çalışıyor iş. İçeriden gelen sesi takmayın. Evet. Şimdi izleyin. İzleyin. Biliyor. Hala orada olduğunu biliyor. Hani bomba kuruluyor. Sen dersin ki acaba bence gelmemişlerdir dersin. Haksız mıyım? Ama adam biliyor.
Smoke. Grenade out.
Yani adam başka bir yere pusmuş olamaz mı? Bak gördünüz değil mi? Wallhack arkadaşlar bu. Boşuna belli etmemeye çalışıyor ama wallhack. Sağında adam bak hiç bu tarafa bakıyormuş gibi yaptı. Ama aslında bu tarafa bakmadı bile. Ben kesinlikle wallhack olduğunu emin oldum artık. Aim hack falan yok arkadaşlar. Sadece wallhack var. Yani duvardan görüyor insanları. Kaçıncı son roundu izliyor olabiliriz büyük ihtimalle. Bu arkadaş hile. Ben hile olduğunu düşünüyorum. Şimdi ben bunu wallhack'ten büyük ihtimalle reportlayacağım. Siz de görüşlerinizi söylersiniz. Bana katılıyorsanız katılıyorum abi ya da aim hack ya da başka bir hack varsa onu da yorum olarak dakikasıyla belirtirsiniz arkadaşlar. Eğer hile yoksa da neden hile olmadığını düşündüğünüzü yazarsınız.
Smoke.
Ben de ona göre bakın tam üzerine kutudan sıksa, keşke kapıdan sıksaydım da emin olsaydım. Gerçi eminim ben ya. Bu arkadaşıyla. Evet, çaktırmamaya çalışıyor ama genelde sağa sola bakmadan insanlar gitmez değil mi? Vuramadı. Abi kesinlikle hile olduğunu düşünüyorum ben. Wallhack olduğunu düşünüyorum. Evet, vuramadı. Bu öldürdü. Bomba düştü.
Laying down smoke.
Smoke. <laughs> Muhteşem bir smoke. Şimdi. Muhteşem oynuyor arkadaşımız gerçekten.
I'm throwing a grenade.
Ben de bomba atmayı bilmem. Yalan yok. Hatta bombadan kaçmayı da bilmem. Genelde ben kör olarak ölüyorum midden AWP bakarken. Flash atıyorlar, mid rushlıyorlar, ben hep ölüyorum. Bakın neden o tarafa bakıyor sizce? Tavandaki kanalizasyon çok güzel demek için mi bakıyor? O tarafa, havaya. Yoksa acaba adam hani orada mı diye bakmak için mi bakıyor?
I'm throwing a flashbang. Flashbang.
<coughs> Bombayı aldı kaçıyor adam. Bak niye bakıyor oraya? Niye? Sizce? Hani bana mantıklı bir açıklamasını söylerseniz bugün tamam hile değil diyeceğim. Yani gerçekten mantıklı bir açıklaması. Ha, silah çekersin. Allah Allah. Son round değil miydi bir önceki ya? Evet, arkadaşı büyük ihtimalle silah çekti, silah attı. Kendisi şeyle oynayacak.
Granate! Throwing a flashbang. Throwing smoke.
Hah.
Smoke.
Evet, duvardan tam üzerine getirilen bir aim. Bak smoke olduğunu gördü, sıkmadı fark ettiyseniz. Wallhack, kesinlikle wallhack. Hadi bitsin artık be. Uzunmuş. Kesinlikle wallhack olduğunu düşünüyorum. Hani aksini zaten iddia etmezsiniz.
Smoke. Flashbang. Fire in the hole.
Kör oldu.
Throwing smoke.
Ama nedense yine de adamın tam üzerine aim açtı.
I'm throwing a flashbang.
<coughs>
Down smoke.
Smoke attı. Adamın geleceği yere aim açtı.
Grenade. Throwing a grenade.
Evet. Hani tam adam gelince arkadaşlar aim'i çevirmiş olmamak için sürekli geri çekiliyor bakın. Evet, adamın orada olduğunu biliyor. Öldü zaten adam. Şimdi izleyin şimdi bakın.
Arkadaşımız hani gerçekten kötü bir oyun, kötü bir oyuncu en azından. Şöyle. Easy. O da öldü. Bak arkasında bir adam. Bakın şimdi bakın. Evet. Müneccim boku yemiş zaten bu da. Aa, bomba buradaymış, pardon. Ben bombayı bu tarafa kurdular sandım. De yine de ben wallhack olduğunu kesinlikle düşünüyorum. Büyük suç nişan desteği yetersiz delil. Görüş desteği evet. Yetersiz delil, yetersiz delil. Ben böyle olduğunu düşünüyorum. Karar erteleye basacağım arkadaşlar. Siz de bana dakikasını, süresini hani vererek ne hilesi olduğunu ya da neden hile olduğunu düşündüğünüzü ya da neden hile olmadığını düşündüğünüzü yazabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça